Merhaba sevgili izleyenlerim, sevgili dostlarım. Herkese güzel bir cumartesi gününden, İzmir'in Bornova'sından selamlar, sevgiler. Bugün gözlerimi açtığımda umulmadık bir şekilde bir zenginliğin içine uyandım. Bir ihtişamın, bir milyonerliğin içine uyandım. Pardon bir dakika. Ciddileş arıza adam. Şu an komedi yapmaya gelmedin. Tamam, baştan alıyoruz. Günaydın. Yepyeni bir cumartesi sabahından herkese merhaba. İzmir'in Bornova'sından selamlar, sevgiler. Bugün gözlerimi açtığımda inanılmaz bir ihtişam, inanılmaz bir zenginlik ve imkanlarla dolu bir dünyaya uyandım. Bu nasıl mı oldu? Şöyle oldu. Öncelikle buradan binaların, iç dekorasyonun ve emlakların anlatıcısı Enes Yılmazer'e gönülden sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Kendisi gerçekten gurur kaynağımız. Enes Yılmazer bugün dünyada en çok izlenen yapı anlatıcılarından biri. Gerçekten bizim gurur kaynağımız. Bu arada sürekli kamera elinde, onun peşinde dolaşan Mikey'e de buradan selamlarımı gönderiyorum. Bir mimar olarak. Şöyle oldu efendim. Bu uyanışı bana şans eseri YouTube'da videosuna rastladığım Enes Yılmazer sağladı. Nasıl mı sağladı? Ya dile kolay dostlar, iki yüz elli milyon dolarlık bir kat düşünün. Yani daire diyemeyeceğim çünkü sanırım üç kat Manhattan'da, New York Manhattan'da dört yüz yetmiş küsür metre yüksekliğindeki milyarderler binasının üst katlarından birine konumlanmış satılık bir daire. Hani daire diyorsam Bizim ülkemizdeki sanırım yüz daireyi toplasanız onun ederine yine de ulaşamaz. Onun kapladığı alana <laughs> yine ulaşamaz. Yani gerçekten öyle enteresan ki bugün dedim ya sabah böyle bir ihtişama ve zenginliğe uyandım. Anca işte videolarda görebiliriz yani o derece bir şey bu dostlar. Gerçekten şaşkınım. Yani izlemenizi öneririm. Çünkü böyle bir iki yüz elli milyon dolarlık bir katı daireyi hemen hemen hepimiz ahirette bile göremeyeceğiz yani. Hani dünya hayatında da bunu görmek ancak o dakika o videoya denk gelenlere nasip olabiliyor. <laughs> Şaşkınım. Sonuna kadar izledim anlatımını, dışarıdan görünüşünü binanın sonuna kadar izledim. Yani milyarderler kulübü bile var. İçinde sosyal tesisleri var tabii abi. Yani ortak alan bir havuz bölümü falan. Bunlar hep kat kat çünkü feci. Yani bir tane şehri almışlar. dört yüz yetmiş küsür metrelik bir kule binanın içine pay etmişler. Bir şehirde nelere ihtiyacınız varsa burada her şeyinizi karşılıyorsunuz. Tabii yeterince milyarderseniz. <laughs> Çok enteresan ya. Bir mimar olarak yorumu yapacak olursam önceden şöyle bir binayı ele alalım. Ya bina yüksekliğine göre çok ufak bir inşaat alanı üzerinde yükselmiş böyle. Yani şöyle bir şey düşünün. Alttan bir sallayayım deseniz üst taraf neredeyse beş metre böyle sallanacak. Yani alttan iki santim şöyle bir sallansa üst taraf iki metre böyle gider gelir. O derece yüksek ve ince yapılı bir bina. Bu açıdan bana çok ince ve yüksek oluşuyla hani bir mimar olarak bana güven vermedi. Yani tabii ki adamlar dev amortisörler bile en dibe koymuşlar. Yani herhangi bir sallantı durumunda, deprem durumunda tolere edecek şekilde aşağıda çok büyük amortisörler var ya. Süspansiyon gibi düşünün. Yani böyle yatacaksa buradan dengeliyor, böyle yatacaksa buradan dengeliyor. Anormal bir şey. Tabii ki güvenlik sorunu yok bu anlamda, fakat mimar olarak gözüme o güveni vermedi. Biraz daha aşağı doğru kalınlaşabilen, daha böyle kallavi yere oturduğunu hissettiren bir cepheye de sahip olabilirdi.
Ama tabii biliyorsunuz bu yüksek binaların yapılması aynı zamanda bir güç simgesi oluyor. Yani en yüksek binayı hangi firma yaptı? Kaç metreye kadar yükseldi? Bu gökdelen camiasında, hani bizim biraz uzak olduğumuz bir camia, çok önemli bir veridir. Mimari açıdan, yani dış cephe açısından böyle düşünüyorum. Yani kendimi güvende hissetmedim, affedersiniz. Sonra Enes Yılmazer bu muhteşem daireyi bize gezdiriyor. Yani her taraftan camekan cepheler. Ya dört yüz küsür metreden bütün New York'a, Central Park'a bakıyorsun. İnsanları göremiyorsun bile. Düşünsenize, Boğaz Köprüsü bile altmış altmış beş metre yükseklikte. Oradan bile insan kenara gelmeye korkuyor ya. <laughs> Abi burada dört yüz yetmiş metre mi ne? Ondan bahsediyoruz. Yani bilmiyorum. Şimdi iki yüz elli milyon doları verebilecek bir sürü milyarder var ama bu inanılmaz dairenin henüz satılmamış olması aklıma şunları getirdi dostlar. Yani çok büyük paraların olabilir. Oraya iki yüz elli milyon doları çat diye atıp daireyi alacak dünyada şu an epey bir insan var. Fakat hala satılmamış. Çünkü bütün milyarderler ille de en yüksek bir kata yerleşip oradan kartal yuvası gibi bütün New York'u, Manhattan'ı göreyim demez. Kendilerine çok daha büyük iki üç katlı villalar, daha toplumdan ve şehrin merkezinde uzak yerlerde inşa etmekten yana olan bir sürü milyarder var. O açıdan bu katı, yani alan olursa kimin alacağını ve onun düşünce yapısını gerçekten merak ediyorum şimdiden. Şaşkın durumdayım. Yani Enes Yılmazer bile, meşhur bir anlatıcı bile bu binaya girdiğinde ve bize anlatırken defalarca emlak firmasına ve binanın sahibine teşekkürler etti. Minnettarlıklarını sundu. Yani şu an düşünün, orayı görmek isteseniz de gidemezsiniz. Elit takımından değilseniz veya potansiyel bir alıcı gibi durmuyorsanız mümkün değil engelleri aşıp da o yükseklikteki bu katı, bu bina, bu daireyi bir gezeyim diyemezsiniz. Onun için dikkatimi şu da çekti. Enes Yılmazer böyle bir nimetin içine girip etrafa bakabildiği için resmen şükran duygusu içinde ya. Acayip bir şey. Ya binanın içi deseniz tabii makul sınırlar içinde çok güzel, minimalist ve modern bir şekilde dekore edilmiş. Çünkü yani satılacak, belki satın alan kişi gelip kendi iç dekorasyon dokunuşlarıyla değiştirecek. Onun için hani ucuna kadar bitirilmemiş bir dekorasyon söz konusu. Ya da bitirilmiş fakat çok aşırı bir tarz ayrımı sağlanmadan yapılmış bir dekorasyon.
Şaşırdım tabii. Yani şaşırdım ama ben Enes Yılmazer kadar kendimi müteşekkir ve şükran duygusunda bulmadım. Çünkü yani, yani ne villalar var, kaç milyon dolarlık villalar var. Biliyorsunuz bugün starların residence'ları ya da malikaneleri artık anlatılıyor. Ne bileyim beş milyon dolara, on beş milyon, yirmi beş milyon dolara ne villalar var. Bu kat tabii ki konumundan dolayı da yani New York'un kalbinde böyle yükselmiş dört yüz küsür metredeki bir kat olduğu için de aslında iki yüz elli milyon dolar gibi ulaşılmaz bir fiyatı var bence. Ha o kadar milyon dolarım olsa oraya ulaşmak ister miydim? İstemezdim. Kendime bir malikane yaptırırdım. Etrafı ağaçlarla çevrili. Şehre çok uzak değil. Hani en azından bir yarım saat, bir saat uzaklıkta falan kendime güzel bir ortam yaratırdım. Kendi krallığımı öyle bir yerde kurardım. Şaşkınım. Tabii buradan konuşmamın sonunda olayı şuraya getireceğim. İhtişam, milyon dolarlar ve konfor halen dünyamızda sadece parası olanların ulaşabileceği şeyler değil mi? Yani diyorum ya en başında konuşmamın dedim. Böyle bir katı normalde hiçbirimiz ahirette bile göremeyiz. <laughs> Yani şaka bir yana zaten ahirette gidip de taştan duvardan işte malikaneler inşa etmemize de gerek kalmayacağı için öyle diyorum aslında ama o kadar yani zengin işi ki gerçekten ahirette bile hani bazılarımız bunun hayalini bile kuramayız anlamında <laughs> öyle dedim. <laughs> Acayip bir şey. Ders şu çıkıyor bakın. Zenginlik, ihtişam, konfor halen dünyada sadece parası çok olanların ulaşabileceği kavramlar. Dünyadaki durum şu an bu. Yani gelirin eşit dağılmadığı, kaynakların eşit paylaşılmadığı bir katı madde düzenindeyiz. Tabii bu yoğun uğraşlarla, galaktik ve enerjetik müdahalelerle aslında değiştirilmeye çalışılıyor. Ama tabii bir anda da öyle bir boyuta geçemiyoruz. Çünkü öyle bir boyuta geçersek yüzde doksan doksan beş sarkoza girecektir, delirecektir. Dolayısıyla henüz taştan, topraktan ve parayla ilintili zenginliğe devam. Dünya henüz böyle. Gerçekten şaşkın durumdayım. Bunu bir anlatmak istedim. Yani ben bugün YouTube sayesinde gözlerimi müthiş bir ihtişama, milyarlara ve müthiş bir konfora açmış bulundum. Bunu hayalde de olsa görmek, yaşamak güzeldi. Biz aynen hepimiz kendi imkanlarımızla, kendi sıcak, bizi hoş tutan mekanlarımızda, kendi şartlarımızda yaşamaya devam ediyoruz.
Dünya için inşallah adil, eşitlik içinde ve huzur dolu günlere duacıyım. En yüksek aşkız biz.